Dizikotek'te bu hafta Yıldızlar Bana Uzak'la Ezel dizilerinin konularını kıyaslıyoruz. Neden mi? Çünkü iki dizide de benzer özellikler bulunuyor. Hadi gelin yakından bakalım. Yıldızlar Bana Uzak'ta Kadir ve Aslı çiftinin yaşadıkları ayrılık acısı anlatılıyor. Kadir evlenmeyi düşündüğü kızla hayallerini gerçekleştirmeyi beklerken işlemediği bir suçtan dolayı hapse düşer. Burada tanıştığı yol gösterici abisiyle bir intikam oyunu kurar ve hapisten çıktıktan sonra kendisini bu oyunu kuran Varnalı ailesinin karşısına çıkar. Ancak gördüğü tabloda sevdiği kadın bu düşman ailenin oğluyla evlidir. Ezel'de de tam olarak benzer bir konu işlenmektedir. Ömer Eyşan'la evlenmeyi düşlemektedir. Ancak işlemediği bir suçtan dolayı hapse düşer. Burada kendisine yol göstericilik yapan Ramiz ile tanışır. Kimliğini, adını, her şeyini değiştirir. Hapisten çıkar ve kendisine bu oyunu kuran insanlardan intikamını almak ister. Ancak o da gördüğü tabloda sevdiği kadının düşmanıyla evli olduğu gerçeğiyle yüzleşir. Dizikotek'te bu hafta Yıldızlar Bana Uzak'la Ezel'in konularına yakından baktık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.